Herkese merhaba. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Kremlin'in Suriye'nin Duma kentinde kimyasal silahlarla ilgili bir olayı araştıran OPCW'nin Soruşturma ve Tanımlama Ekibi, GRI, ile temelde işbirliği yapmadığını söyledi. Bu konuda ajansın internet sitesinde bildiriliyor. Raporda yer alan Soruşturma ve Tanımlama Grubu, GRI, ile ilgili olarak, Rusya'da GRI'nin emrinde bulunmadığımıza ilişkin suçlamalar, provokasyonun Rus kimya versiyonunu doğrulayacak herhangi bir bilgi ile ilgili olarak, Rusya, diğer bazı devletler gibi, bu yapının gayri meşruiyetinden kaynaklanmaktadır ve daha önce defalarca belirtildiği gibi, GRI ile işbirliği yapmak niyetinde değildir. Rusya, temel nedenlerden dolayı niyetinde değildir. OPCW grubunun aslında ABD, İngiltere ve Fransa'nın Suriye'ye karşı saldırganlığını haklı çıkarmaya çalıştığı da eklendi. OPCW daha önce Beşşar Esad hükümetini Suriye'nin Duma kentinde kimyasal silah kullanmakla suçladı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.